Ailem, şerif elinde adımın yazılı olduğu kağıtlarla verandalarına gelene kadar, bana hep çok hassas olduğumu söylerdi. Çığlık yok, uyarı yok, sadece dünyalarının çatladığını ve sanki bir gecede kuralları yeniden yazmışım gibi bana baktıklarını duyuyordum. Tartışmadım. Onları teselli etmedim. Sadece kenara çekildim ve gerçeğin ortaya çıkmasını bekledim. Çünkü bir hafta önce Denver Havaalanında, anne ve babamın benim hakkımda ne düşündüğünü öğrenmiştim. Bir iptal edilmiş bilet, iki kısa mesaj ve bunları okuduğum an ailemizdeki her şey değişti. Devam etmeden önce beğen tuşuna basın ve nereden dinlediğinizi söyleyin. Aileler sizi çok zorladıysa aşağıda paylaşın. Hikayeleriniz bana hiçbirimizin bu durumla tek başına yüzleşmediğini hatırlatıyor. Eğer beni birkaç yıl önce tanısaydınız, pazar sabahları lokantaların önünü dolduran o sıcakkanlı, gürültülü ailelerden birinin çocuğu olduğumu düşünürdünüz. İnsanlar bana nazik bir yüzüm olduğunu söylerdi, sevgiyle büyümüş olmalıyım. Onları asla düzeltmedim. Gerçeği açıklamaktan daha kolaydı. Ailem kontrolü, benden çok daha fazla seviyordu. Annem, çocukluğumda ablam Leah'a sınırlı sayıda üretilen bir ödül gibi davranırdı. Leah yeni kıyafetler aldı, yatak odasını dekore etti, her koridoru kaplayan çerçeveli fotoğrafları aldı. Minnettarlık üzerine dersler aldım, komşulardan kalan eşyalar ve tatillerde misafirler için sandalyelerin olduğu yerde oturmak için bir yer edindim. Ateşi yakan babam değildi ama ellerini ısıtacak kadar yakınımda dururdu. En çok canını yakan yorumları sırıtır, omuz silker veya duymamış gibi davranırdı. Bu, onun taraf seçme şekliydi. Üniversiteye gittiğimde evden iki kez atılmıştım. Bir kez ters konuştuğum için, bir kez de Leah'ın banyoyu paylaşmaktan hoşlanmadığı için. Denver yakınlarındaki kışlar, on yedi yaşında, elinizde kıyafetlerle dolu bir çöp poşetiyle dışarıda durduğunuzda bambaşka bir hal alıyor. Ama hayatta kalmak bana bir şey öğretti. Eğer güvende olmak istiyorsam, onu kendim inşa etmem gerekecekti. Öyle de yaptım, sessizce. Okulda çalıştım, kimsenin istemediği her staja katıldım, eski halı ve yanmış mikrodalga patlamış mısır gibi kokan bir kampüs kütüphanesinde gece geç saatlere kadar finansal planlama çalıştım. Yıllar sonra, nihayet göl manzaralı küçük daireme taşındığımda, çok gösterişli değildi ama benim evimdi. Kapıcı ismimi biliyordu. Altı yaşında ve yumuşak sesli oğlum, sonunda kimsenin ona göz yummaması gerektiğini söylemediği bir yatak odasına kavuştu.
Hayatımda bana asla çok fazla yer kapladığımı hissettirmeyen tek kişi oydu. Annem ve babam, uzak durmamın bir isyan değil, bir koruma olduğunu hiçbir zaman anlamadılar. Mali müşavir olduktan sonra bile, daireyi satın aldıktan ve sıfırdan bir hayat kurduktan sonra bile, bana hala yedek çocuk gibi davrandılar. Lee yıldız olmaya devam etti. Mükemmel bir kocaya sahip altın kız, özenle seçilmiş sosyal medya paylaşımları, onu memnun etmek için elinden geleni yapan aile. Bu yüzden kısa bir seyahat için para biriktirdiğimde, kendi kendime hak ettiğim ufak bir tatil, bunu kimseye söylemedim. Ne annem, ne babam, hatta Lee bile. Ben sadece kimsenin bana ulaşamayacağı, benden bir şey talep edemeyeceği, beni küçümseyemeyeceği birkaç sessiz gün istiyordum. Ama ailemde sırlar uzun süre saklanmaz. Ve annem benim şehirden ayrılacağımı öğrendiği an her şey altüst olmaya başladı. Seyahatimin sabahı garip bir şekilde sakindi. Evrenin size biraz mola verdiğine inanmaya başladığınız türden bir sessizlik. Dairemden erken çıktım, oğluma veda öpücüğü verdim ve ona havaalanı hediyelik eşya dükkanından küçük bir şey getireceğimi söyledim. Kapıdan el salladı, saçları hala uykudan dağılmıştı. Ve haftalardır ilk defa kendime nefes alma izni verdim. Denver Uluslararası Havalimanı her zamanki gibi tekerlekli valizler, kahve buharı ve yarı uykulu yolculardan oluşan bir mozaikti. Hemen uyum sağladım, kot pantolon, uzun bir palto, arkaya toplanmış saçlar. Benimle ilgili hiçbir şey sıra dışı bir şey çağrıştırmıyordu. Ailemle ilgili inandığım her şeyin birkaç dakika içinde yerle bir olacağını gösteren hiçbir şey yoktu. Check-in kontuarına vardığımda kimliğimi ve onay kodumu verdim. Uçağa bindiğimde telefonumu kapatmanın ne kadar iyi hissettireceğini hayal ediyordum bile. Acente biletimi taradı, durakladı, sonra tekrar taradı. Kaşları hemen fark ettiğim bir şekilde çatıldı, şaşkınlık değil, rahatsızlık. Şey, bir şeye bakayım, dedi, parmakları klavyeye daha hızlı vurarak. Kaburgalarımın altında bir düğüm daha sıkılaştı. Bir sorun mu var? Ekranı hafifçe bana doğru çevirdi. Biletiniz iptal edilmiş olarak görünüyor. İade bir saat önce yapıldı. İptal edildi kelimesi beni düşen bir bavul gibi etkiledi. Hayır, bu mümkün değil. Hiçbir şeyi iptal etmedim. Geri ödeme sonu ile biten bir karta gitti. Bitirmeden önce tereddüt etti. dört bin dört yüz bir. Havaalanının zeminine doğru midem düştü çünkü o kartın kime ait olduğunu tam olarak biliyordum.
Annem. Ajanta bir şekilde teşekkür edip kenara çekildim. Terminal birdenbire daha gürültülü, daha parlak, daha sert duyulmaya başladı. Çantamdan çıkardığım anda telefonum titredi. Annemin metninin önizlemesi ekranda belirdi. Eve yürürken iyi eğlenceler. Kaybeden. Beceriksiz. Bunu bir şakaya ya da gönülsüz bir emojiye bile dönüştürmedi. Sadece kırık cam kadar keskin bir kelime kullandı. Bir başka vızıltı. Zavallı şey. Otobüse binmelisin, hadi. Harfler bulanıklaşana kadar ekrana baktım. Seyyahlar etrafımda bir nehir gibi dolaşıyordu. Ve bir an, duruyor muyum, yoksa boğuluyor muyum, emin olamadım. İptal edilen bilet değildi. Hakaretler bile değildi. Onlarla birlikte gelen netlikti, ailemin bana sadece bir yükmüşüm gibi davranmadığının farkına varmam. Bundan keyif aldılar. Beni küçük istediler. Bana küçük ihtiyaçları vardı. Terminalden soğuk havaya doğru yürüdüm. Nereye gittiğimi bilmiyordum. Sadece orada bir saniye daha kalamayacağımı biliyordum. Bir yolculuk paylaşım uygulamasını açarken parmaklarım titriyordu. Ancak adresimi yazmayı bitirmeden küçük, beyaz bir sedan araba yanaştı. Şoför pencereden dışarı eğildi. "İyi misin?" diye sordu. Sanki biri gününde piyano düşürmüş gibi görünüyorsun. Neredeyse kahkahaya benzer bir nefes verdim. Yaklaştık. Bir mesaj. Satır aralarını okuyabilecek kadar hayat gördüğünü belirten bir şekilde başını salladı. Atla. Benim vardiyam bitti ama senin burada olman dışında başka bir yerde olman gerekiyor gibi görünüyor. Yolcu koltuğuna oturmadan önce sadece bir kalp atışı kadar tereddüt ettim. Arabada hafif bir çam ve eski deri kokusu vardı. Kendini Denver'de tüm hayatı boyunca yaşamış, yarı zamanlı şoför Harvey olarak tanıttı ve sonra sadece dinledi. Hiçbir yargılama, hiçbir kesinti yok. Kendimi ona iptal edilen biletten, mesajlardan, yıllarca bağırarak cevap vermem gereken yorumları yutmaktan bahsederken buldum. Sonunda sessiz bir şehir parkının yakınına park ettiğimizde ellerini direksiyona koydu. "Biliyor musun," dedi nazikçe, "insanlar sürekli zulmün sevgi olduğunu iddia ediyor. Bu onu gerçek yapmıyor." Ön camdan dışarı baktım, çıplak dalların arasından titreyen kış ışığını izledim. Tekrar telefonumu çıkardım ama bu sefer onların yazdıklarını okumadım. Yıllardır sakladığım klasörü açtım, üzerinde seçenekler yazıyordu, yatırımlar, ödemeler, vakıf senedi. Evin kirasını geciktirdikleri her ayın kayıtları, benim sahibi olduğumu bile bilmedikleri halde.
İlk defa kendi kendime fısıldadım. Öfke beni yutmuyor, beni keskinleştiriyor. Harvey beni binamın yakınında bıraktığında, sabah serinliği daha da keskinleşmişti, insanı tamamen uyandıran türden. Ona teşekkür ettim, iyi olacağıma söz verdim ve aklı sonunda dönmeyi bırakmış birinin tuhaf kararlılığıyla girişe doğru yürüdüm. Dairemin lobisi sıcak ve sessizdi, radyatörün nefesiyle hafifçe uğulduyordu. Sanki bambaşka bir evrene adım atmışım gibi hissettim, başkasının rahatlığına uyum sağlamak için küçülmek zorunda olmadığım bir evrene. Paltomu astım, mutfak masama oturdum ve dizüstü bilgisayarımı açtım. Seçenekler etiketli dosya bıraktığım yerde beni bekliyordu. Ailemin hiç sormaya tenezzül etmediği hayatın sessiz bir arşivi. Tıklayıp açtım ve ekran yıllarca biriktirdiğim belgeler, yatırım notları, emlak ödemeleri, ailemin yaklaşık iki yıldır yaşadığı evin sahibi olarak beni gösteren tapu senediyle doldu. Yavaşça kaydırdım, onlar beni başından savmakla meşgulken, kurduğum gerçekliğin nefesini içime çektim. Her sayfa, onların onayı veya izni olmadan olağanüstü bir şey yaptığımı hatırlatıyor gibiydi. Eski bir araba kullandığım ve basit kıyafetler giydiğim için fakir yaşadığımı düşünüyorlardı. Hayatımı onlardan korumak için sessiz kaldığımı hiç düşünmediler. Ancak havaalanındaki mesajlar bir şeyi acı bir şekilde ortaya koydu. Kendimi korumak artık yeterli değildi. Oğlumu korumam gerekiyordu. Onların zulmünün benim için aşılabilir bir şey olduğunu düşünmeyi bırakmam gerekiyordu. Anılar davetsizce canlandı ama canlılardı. Kız kardeşim Lee, bir kış gecesi erkek arkadaşının etrafta fazla insan olmasından hoşlanmaması nedeniyle beni kapıya doğru itiyordu. Annem, sırt çantamla soğukta dışarıda dururken bana dramatik olmayı bırakmamı söylüyordu. Babam Leah'a üniversiteye taşınacağı gün nakit para veriyor, sonra bana doğru yoldan para kazanma konusunda bir nutuk atıyor. Bütün bu anlar sessiz, kaynayan bir gerçeğe dönüştü. Benden parça parça alıp, adına aile demelerine daha fazla izin veremezdim. Başka bir dosyayı açtım. Son kez evlerine uğrayıp makbuz bıraktığımda kaydettiğim kayıtlardan oluşan bir dosya. Hiçbir şey kaydetmeyi düşünmemiştim. Eşyalarımı gözetimsiz bırakmaya cesaret edemediğim için çantama küçük bir bebek telsizi koymuştum. Ama ilk klibi oynattığımda sesleri mutfağımı doldurdu. Kendini bizden üstün sanıyor, dedi annem. İptal et. Ona bir ders ver. Otobüse binebilir, diye ekledi babam. Her zaman zorlanıyormuş gibi davranıyor. Belki de binmeli. Ardından kahkahalar duyuldu. Hafif ve rahat bir kahkahaydı bu, insanların kızlarını değil, bir yabancıyı rahatsız etmekten bahsetmeleri gibi.
Sandalyemde arkama yaslandım, öfkemin yatışmasını bekledim. Eskisi gibi sıcak ve vahşi değil, soğuk ve kesindi. Onlara hakaretle karşılık vermeyecektim. Ben onların zulmüne ortak olmayacaktım. Benim hakkımda en çok küçümsedikleri şeyi kullanacaktım, hazırlık. Öğleden sonraya kadar, evde yaşayan her yetişkin için bir tane olmak üzere üç tahliye bildirimi taslağı hazırlamıştım. Kira şartlarını, ödeme geçmişini, ihlal notlarını, okumadan attıkları her imzayı iki kez kontrol ettim. Her şey hava geçirmezdi. Penceremin dışındaki gölün arkasında güneş batarken, gökyüzünü soluk pembe ve altın rengine boyarken, bildirileri sade bir zarfa koydum. Bu sefer ellerim titremedi. Yıllarca bana çok yumuşak, çok sessiz, çok affetmeye hazır olduğumu söylediler. Belki de haklıydılar. Ama yumuşaklık zayıflık değildir, en sonunda kendini seçtiğinde. Zarfı tezgahıma koydum, derin bir nefes aldım ve boş odaya fısıldadım. Kızları olarak geri dönmeyeceğim. Ev sahipleri olarak geri döneceğim. Havaalanından üç gün sonra, annemle babamın evinin koridorunun sonunda durmuş, eskiden parmak uçlarımda yürüyerek geçtiğim eve bakıyordum. Çim biçilmemişti. Verandadaki ışık titredi ve Leah'ın S U V'si sanki aceleyle park etmiş gibi garaj yolunda eğri büğrü duruyordu. Muhtemelen bunun nedeni, her zaman bir başkasının kendisi için her şeyi düzelteceğini varsaymasıydı. Paltomu daha sıkı sarınıp merdivenleri çıktım. Kapıyı çalmadım. Kolu çevirip içeri girdim. Limonlu temizleyicinin ve bayat kahvenin tanıdık kokusu birden burnuma geldi. Annem kanepede oturmuş telefonuyla uğraşıyordu. Babam mutfakta sandviç hazırlıyordu. Lee odadaydı, tırnaklarını törpülüyordu, sıkılmıştı ve kendisine ait olmayan bir evde rahattı. Annem önce yukarı baktı. Neden buradasın? Ne bir selamlama, ne bir endişe, sadece bir sinir, sanki reklam arası vermişim gibi. Babam başını kaldırıp bakmadı. Bir yerlerde somurtuyor olman gerekmiyor muydu? Küçük seyahatinin suya düştüğünü duydum. Lee sırıttı ve tırnak törpüsünü tezgaha vurdu. Evet, terminalde hala ağlıyor olacağını sanıyordum. Sanırım yardım uçağı sensiz kalkmadı. Hafif ve kaygısız kahkahaları açık alanda yankılanıyordu. Dikkatli baksalardı duruşumun farklı olduğunu fark ederlerdi. Omuzlarım içe doğru kıvrılmamıştı. Sesim kısık değildi. Artık bu evde misafir değildim. Çantamı sert ahşap zemine koydum. Sade zarfı çıkarıp Leah'ın önündeki tezgahın üzerine koydum.
Bu ne, diye sordu kaşlarını kaldırarak. Bildiriminiz, dedim sadece. Hepinizin. Annem homurdandı. Neyin tebligatı? Tahliye mi? Oda sessizliğe gömüldü. Buzdolabının uğultusu bile durmuş gibiydi. Üç ayrı yere aynı üç kağıdı koydum. Birini tezgahın üzerine, birini buzdolabının üzerine, birini de alt basamağa. Babam öne çıktı ve buzdolabı kapağındakini kopardı. Bu ev sana ait değil. Ah! Tekrar zarfa uzandım ve güven senedini çıkardım. İki yıl önce Emruk Trust ile bir kira sözleşmesi imzaladınız. Annem kollarını kavuşturdu. Biz bunun bir menajerlik şirketi olduğunu düşündük. Öyle, dedim. Benim. Babamın yüzü karardı. Bu çok saçma. Kendi aileni bile tahliye edemezsin. Başımı eğdim. Zaten yaptın. Hatırlıyor musun? yirmi yaşıma girmeden önce iki kere. Lee gözlerini devirdi. Abartıyorsun. Ev sahibi olacak paran yok. İlginç bir teori, dedim. Çünkü ödemeler, faturalar, hesap özetleri ve imzaladığınız kira sözleşmesi aksini söylüyor. Annem sesini yükselterek bana yaklaştı. Bu bir şaka. Bizi kağıtla mı korkutacağını sanıyorsun? Seni biz büyüttük. Hayır, dedim sakince. Beni kontrol ettin. Beni tükettin. Ve onaylamadığın bir hayat yaşadığım için beni cezalandırdın. Babam tahliye ihbarnamesini tezgaha fırlattı. Gerçek olsa bile bunun hiçbir dayanağı yok. Telefonumda oynat tuşuna bastım. Mutfağı dolduran bir kayıt vardı, dairemde tek başıma dinlediğim konuşmamın aynısı. Annesinin sesi, iptal et. Ona bir ders ver. Babamın sesi, otobüse binebilir. Her zaman çok dramatiktir. Sonra kahkahaları. Lee kaskatı kesildi. Bizi mi kaydettiniz? Yani, dedim, kira sözleşmelerini ihlal eden ve beni kontrol etmek için duygusal şiddet kullanan kiracıların mülkümü işgal ettiğini kaydettim. Annemin yüzü bembeyaz oldu. Şunu kapat. Ama kayıt çalmaya devam etti. Sözleri fayanslı tezgahta sert bir şekilde yankılanıyordu. Lee elini tezgaha vurdu. Bizi dışarı atamazsın. Çocuklarım var. Biz bir aileyiz. Kesinlikle, dedim. Geçen Noel oğluma gerçek kuzen olmadığı için yere oturmasını söylediğinizde, hiç düşünmeden onu üstün tuttuğunuz bir aile. Lee ağzını açtı ama yeni bir ses gerginliğini bozdu.
Telefonum titriyor. Bir bildirim. Lee Bakter'dan ödeme alındı. Lee öne doğru atıldı. Kiranın geciktiğini söyledin. Öyleydi. Çocuklarına hediye tutarken merdivenlerden düştüğümde güldüğün için özür dilemezsen tabii. Çenesi kasıldı. İnanılmazsın. Hayır, dedim yumuşak bir sesle. Tutarlıyım. Babam tekrar denedi. Nereye gitmemizi bekliyorsun? Sana kağıt üzerinde altmış gün önceden haber verdim, dedim. Bunu görmezden geldin. Üç ay geriden geliyorsun ve bana o mesajları gönderdin. Gözlerine baktım. Eğer bir ev sahibi bunları kiracısından alırsa ne olacağını biliyor musun? Bizi tek bir şaka yüzünden cezalandırıyorsun, diye çıkıştı Lee. Bu bir şaka değildi, dedim. Bir itiraftı. Annem dengeyi sağlamak için tezgaha tutundu. Lucia, mantıklı ol. Mantıklı mı, diye tekrarladım. Biletimi iptal ettin. Bana ezik dedin. Eve yürümemi söyledin ve bundan keyif aldın. Babamın sesi çatallaştı. Bunu gerçekten yapıyorsun. Zarfı son kez açtım, son yaprağı da çıkarıp adanın ortasına koydum. Tezgahın üzerinden o kağıdı kaydırdığımda yüzleri soldu. Bu, şerifin harekete geçmesine izin veren belge olan resmi uygulama bildirimiydi. Bu, dedim, zaten dosyalandı. Üç gününüz var. Annem başını salladı, gözyaşları birikti, pişmanlıktan değil, panikten. Size zarar vermek istemedik. Evet, dedim sessizce. Öyle yaptın. Sadece sonuçlarını hiç beklemiyordun. Lee etrafına bakındı, krallığı gibi gördüğü bu evde aniden küçük bir yer buldu. Neyi ispatlamaya çalışıyorsun? Önemli olduğumu, dedim. Ve oğlumun, annesinin ücretsiz bir hizmetçi gibi muamele görmesini izlemekten daha iyisini hak ettiğini. Babam ellerini havaya kaldırdı. İnanılmaz. Çantamı aldım. Üç gün. Gerisini Şerif halleder. Verandaya adım attığımda annemin "Sana ne oldu?" diye fısıldadığını duydum. Duraksadım. Parasını ödediğim bir masada oturmak için yalvarmayı bıraktım. Sonra ben uzaklaştım, onlar kapıda donup kalmış bir şekilde dururken, hayatları sonunda yaptıkları seçimlere yetişiyordu.
Üç gün hepimizin beklediğinden daha hızlı geçti. Perşembe sabahı bir şerif arabası sokakta belirdi, sessiz ama tanınabilir bir şekilde. Annem ve babam yarı dolu kutularla verandada duruyorlardı, yüzleri inanmazlıkla gerilmişti, sanki dünya onlara hiç gelmeyecek bir mola borçluymuş gibi. Lee orada değildi. Bir gece önce bavullarını araba yolunda sürükleyerek evden ayrılmış, telefonda kocasıyla, ona söylemeden harcadığı para hakkında tartışmıştı. Şerif, sakin bir şekilde onlara süreci anlattı ve son eşyalarını toplamaları için onlara alan tanıdı. Bağırış çağırış yoktu, dramatik bir kavga yoktu. Sadece yıllarca zulmün normal olduğunu iddia eden bir ailenin yavaş yavaş dağılması vardı. Annem son bir kez daha denedi, nakliyeciler kutularını taşırken kolumu tuttu. "Lucia," diye fısıldadı, "biz hala senin anne ve babanızız." Geri çekildim. Ve ben hala senin hiç korumadığın kızım. Aşağı baktı, bana değil, arkamızdaki eve, sonsuza dek saklayacağını düşündüğü şeye. Her şey temizlendikten sonra Şerife içine koyması için mühürlü bir zarf bıraktım. Oğlumla gülümsediğimiz bir fotoğrafımız. Arkasında bir satır. Benim seçtiğim aile bu. O akşam nihayet daireme döndüğümde, penceremin dışındaki göl durgun ve parlaktı, yıllardır hissetmediğim bir huzuru yansıtıyordu. Telefonum bir kez titredi, Leah'tan okunmamış bir mesaj. Ama açmadım. İhtiyacım yoktu. Havaalanı, iptal edilen bilet, hakaretler. Hepsi beni buraya, onların aile anlayışının benim değerimi belirlemesine izin vermeyi bıraktığım ana getirmişti. İçeri girdiğimde oğlum kollarını iki yana açmış, benden hiç şüphe duymayan bir şekilde kapıya doğru koştu. Bu kadarı yeterliydi. Eğer barışınızı, onu koruması gereken insanlardan geri almak zorunda kaldıysanız, yorumlarda bana bildirin ve bir sonrakini kaçırmamak için abone olun.